Bir saniye müsaade edin.
Tamam.
Hayır. Bayrak. Bunu biraz açmamız lazım.
Cemal. Cemal. Cemal beni çekil önden aldım.
İki, üç.
Destekleyin abi onlardan. Ben de böyle
Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye.
Vali Bey.
Evet. Geçmiş olsun öncelikle. Evet, nedir durum?
Şu an iyi görünüyor. Ayağında biraz sıkıntısı olabilir. Tam incelemedim, arkadaşlar inceler ama solunumu nabzı gayet iyi, güzel.
İyi, tamam.
Bilinç açık yerinde.
Tamam, tamam. Geçmiş olsun. Emeklerinize sağlık. Sağ olun.
Bir şey var mı?
Abi e, beraber ne yapalım?
Yok abi, itfaiye, itfaiye şu altındakini istiyor.
Seri alalım. Onları verelim. Şöyle
Durumu nasıl? Ben abisiyim.
Neydi? Efendim? Rıfat. Tamam.
Şu S F'i bağlıyorum.
Abinin ismi neydi?
O dışarıda konuştuğumuz abi herhalde ya abi.
Abinin ismi neydi Rıfat? Himmet.
Emekli oldu.
Himmet mi?
Himmet misin?
Ablam iyi değil mi?
Tamam iyi.
Himmet mi?
Evet.
Bak abinin ismi ne diye sordum, Himmet dedi.
Bilinç açık.
İyi yani, merak etme, tamam.
Saat on ikiden ev gelmeyince merak ettiydik zaten. Muhtar aradı. Muhtar haberdar etti. Geldik buraya. Endişeli bir şekilde bekledik. Allah'a şükür sağ salim çıktı.